Selamünaleyküm. Arıcı kardeşler, şu an zaten tepemizde arı kuşları dolanıyor ama benim göstermek istediğim başka bir şey var. Ve nasıl uyguladığımı da inşallah şey yapacağım. Varova uygulaması yapmıştım dün. Biraz önce şu kovanın tabağını döktüm ama şu kovanın tabağını size bir göstereyim. Şu gördüğünüz siyah siyah varovaları görüyorsunuz. Neredeyse yüzlerce varova var. Bayağı arımızı sarmış ama biz Allah'tan zamanında bir müdahale de yaptık. Bu müdahaleyi nasıl yaptım size anlatayım. Bildiğiniz gibi ceviz kabuğunun suyuna veya ceviz kabuğuna böcek yanaşmaz. Bir pire. Ceviz kabuğunu alıyorsunuz. Yani imkanı olan arkadaşlar vardır, olmayan arkadaşlar vardır ama size göstereyim nasıl çıktığını. Ceviz kabuğunu böyle suya yatırıyorsunuz, epey bir ceviz kabuğunu böyle pekmez gibi siyahlaşıyor. Bunu arının üstüne, içine az biraz oksalit asit koydum. Ne olur ne olmaz diye ama bu da çok etkili oldu. Az bir de oksalit asit koyuyorsunuz. Ondan sonra arının çıtalarının arasına püskürtüyorsunuz. Allah'ın izniyle. Dün verdiğim varova bayağı etkili olmuş şey. Neredeyse tüm kırmış. Selametle kalın.